Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi olarak vakfın öğrencilerimize sağladığı ödülleri, öğrencilerin sıkı çalışmalarının ve özverilerinin tanınmasına yönelik bir platform olması sebebiyle çok önemli buluyoruz. Bu ödüllerin sahipleri meslektaşlarına mükemmelliği yakalamaları ve topluma olumlu katkıda bulunmaları konusunda ilham vermektedir. Sabancı Öğrenci Başarı Ödülleri, öğrenciler arasında akademik ve sosyal mükemmelliğin teşvik edilmesinde destek olurken, yeteneklerini daha iyiye yönelik geliştirme konusunda hayati bir rol oynamaktadır.
Wow, inanılmaz bir dinletiydi. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Sayın Dekanım, kıymetli konuklar, hocalarımız, genç sanatçılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada dedem Sakıp Sabancı'nın adını taşıyan bu ödülleri sunarken içimde hem bir gurur hem de ciddi bir sorumluluk hissediyorum. Dedem sanatın gücüne ve etkisine sonsuz bir inançla bağlıydı. Bugün de hep birlikte onun bu inancını onurlandırıyoruz.
Biz de sizin mutluluğunuzu paylaşmaktan dolayı çok sevinçliyiz.